Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Sevgililer Günü'ne özel bir NFT çekilişi var arkadaşlar. Şöyle aynı zamanda token da dağıtıyorlarmış. CoinHub'ın Multichain Wallet'ını indiriyoruz. Bu şekilde yüklensin. Şey çıkanlar da olmuş arkadaşlar. 0.0001 Ethereum kazananlar vesaire. Yalnız kazançlar bir hafta sonra hesaplara aktarılacakmış. Şimdi size vereceğim kodla bir tane çekiliş hakkınız olacak. Onun dışında ekstra referans getirdiğiniz zaman arkadaşlar yine bir çekiliş hakkı daha kazanıyorsunuz. Farklı farklı cüzdanlar oluşturarak farklı telefonlardan yine kendi referansınızla çekiliş hakkı elde edebilirsiniz. Denemenizde yarar var arkadaşlar. Yine VPN kullanabilirsiniz. Farklı IP'lerden girmeyi deneyin. Şuradan Create Wallet diyoruz. Create Wallet dedim. Buradan bizim bir şifre belirlememizi istiyor. Şöyle yapayım. Salladım bir şeyler. Parmak izi okuyucuyu açtım. Bunun backup'ını sonra alacağım. O bize kodlar verecek. Onları kaybetmeyin. Şimdi şu Discover bölümünden sol alt köşede şurada. Şurada yukarıda bannerlarda görünüyor arkadaşlar. Valentine's Day çekilişi diye, bir saniye. Şuna tıklıyoruz. Anladım diyoruz. Şimdi bağlandık. Şuraya kodu, size vereceğim kodu yazıyorsunuz arkadaşlar. Şu an aynı cihazda olduğum için bana tekrar çekiliş hakkı vermedi arkadaşlar. Dediğim gibi şu kodu yazın. Buna tıklayın arkadaşlar. Sizin bir çekiliş hakkınız olacak. Şuradan click to draw dediğinizde kazancınızı elde edebilirsiniz. Şansınızı mutlaka deneyin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Hoşçakalın.